Elite Dangerous Türkiye kanalından herkese merhaba. Ben Galaksi Rehberiniz Kambarat. Yeni gemi incelememize geçmeden önce videonun sonunda bir duyurum olacağını, o yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi rica edeceğim. Ayrıca oyun ile alakalı güncel haberleri ve etkinlikleri anlık olarak paylaştığımız, hatta etkinlikleri birlikte yaptığımız Discord kanalımıza hepinizi beklemek ile beraber kanalımıza abone olup videoyu beğenmenizi de dört gözle bekliyoruz. Lafı çok uzatmadan acil konuşmamız gereken bir Caspian Explorer sorunumuz var. 2 Aralık Salı günü ön satış ile galaksiye giriş yapan yeni gemimizi gelin beraber inceleyelim. Zorgon Peterson tarafından üretilen Caspian yassı yapısı ve panoramik kokpit tasarımı ile dikkat çekiyor. Ayrıca itici motorlarının Mandalay ile benzerliği dikkatimden kaçmadı. İniş takımlarının yerleşimi ise gezegen yüzeylerinde umut vaat etmekte. Ayrıca kokpit tasarımının bana bir tık dar hissettirdiğini söylemeliyim. Bu kadar büyük bir gemide bu kadar az yer kaplaması biraz garip hissettiriyor. Gelelim esas olayımıza. Yeni modüller ve geminin neler yapabildiğine. Caspian Explorer ilk large size safkan keşif gemimiz. Ancak kendisiyle uyumlu gelen ve sadece Caspian'da kullanılabilen 3 adet geliştirilmiş modüle sahip. Bu modüllerden ilki Armor kategorisinde olan MK2 zırh kaplamaları. MK2 zırh kaplamaları sayesinde Caspian çok daha dik açılarda gezegen girişleri yapabilmekte. Ki bu -75 dereceye denk geliyor. Ayrıca süzülme sekansı da yüzeye çok daha yakın sonuçlanmakta. Bu yüzden yüzey istasyonlarına ya da mühendis binalarına yaklaşırken dikkatli olmanızı öneririm. Kulelere çarpma riski yaşayabilirsiniz. Bir başka yeni modülümüz ise MK2 Thrusters. Kağıt üstünde normal 7 alık thrusterlar ile arasında bir fark görünmese de daha yüksek G kuvvetine karşı koyabilen bu thrusterlar sayesinde gezegenlerden çıkışın daha kolay olacağı söyleniyor. Ancak bu noktada ben normal iticiler ile arasında henüz bir fark göremedim. Belki önümüzdeki günlerde spesifik bir değişiklik görebiliriz. Gelelim hayatımızı esas değiştiren modüle. Supercharged Optimized FSD modülüne. Normal sıçramalarda bir fark yaratmayan bu MK2 FSD modülü nötron boost aldığında resmen kendinden geçiyor. Kendi yapmış olduğum build ile 472 light year'lık bir menzil elde ettim. Lakin şunu özellikle belirtmek isterim. Gemi normal sıçrama söz konusu olduğunda bir Mandalay değil. Alacak olan arkadaşlar bunu göz önünde bulundursun isterim. Biraz zorlayarak normal sıçrama menzili olarak 81 light year'lık bir kapasite elde etmeyi başardım. Tabi bu durum pilottan pilota değişkenlik gösterecektir. Hala çalışmalarım sürmekte. Şahsen boost ile 500 light year'lık standart bir sıçrama menzili yakalamak istiyorum. Ancak mevcut nötron sıçrama menzilinin uzun seyahatleri kolaylaştırma konusunda fazlasıyla yeterli olduğunu söylemeliyim. Tam değerlere gelecek olursak gemi nötron yıldızlarından %500, beyaz cücelerden ise %200 sıçrama menzili kazanmakta. İniş takımlarının performansına bakacak olursak, large size bir gemi özelinde ben iniş takımlarını başarılı bulduğumu söylemeliyim. Nispeten daha düz alanları tercih etmiş olsam da seleflerine göre Caspian ile gezegen yüzeylerinde inecek yer bulma konusunda bir zorluk yaşamadığımı belirteyim. Tabii ki bir küçük gemi performansı beklemek haksızlık olur. Ancak sıçrama menzili ve ebadı göz önünde bulundurulduğunda bu durumu görmezden gelebiliriz. Şahsen ben Caspian'a galaksi merkezine yapacağım yolculuklarda kullanabileceğim bir otobüs gözüyle bakıyorum. Keşif işleri için ise daha küçük gemileri tercih ediyorum genelde. Gemi ne Super Cruise'da ne normal kullanımda ağırlığını kesinlikle hissettirmiyor. Boyutlarına göre gerçekten çok çevik bir gemi. Dönüş hızları fazlasıyla yeterli. Manevra kabiliyeti Corsair'dan daha iyi. Kesinlikle large bir gemi kullanıyor hissiyatı yok. Hatta pek çok mid-size gemiden çok daha iyi bir manevra kabiliyeti olduğunu söylemeliyim. Gemiyi edinenler bu konuda pişman olmayacaktır. Silah yuvalarına gelecek olursak elimizde bir large, 6 medium olmak üzere toplam 7 hardpoint var. Sanırım bu da sizlerin benim ile aynı soruyu sormasına neden oluyor. PvE'de kullanılır mı? Açıkçası elimizde yeterli hareket kabiliyeti ve bolca hardpoint var. Ancak bu noktada power distributor'e bakmamız gerekiyor. Gemimizde maksimum 7'lik distro kullanabiliyoruz. Dengeli bir şekilde silahlarımızı kullanmazsak ısınma kaçınılmaz gibi duruyor. Ama yine de manevra kabiliyeti ve modül yeterliliği sayesinde gemi hem PvE, sınırlı da olsa PvP yapabilecek potansiyeli taşıyor. Ayrıca hali hazırda bulunan 6 adet utility slotu sayesinde dileyenler shield booster ile shield kapasitesini arttırabilir. Dileyenlerse defansif modüller ile kendilerini savunabilirler. Gelelim bir başka hikaye olan Optional Internal bölümüne. Caspian Optional bölümünde 1 adet 7'lik, 2 adet 6'lık, 4 adet 5'lik, 2 adet 4'lük, birer tane 3 ve 2'lik, 3 adet de 1'lik modül yuvası barındırıyor. Bu konuda oldukça bonkör olduğunu söylemeliyim. Şayet bütün optional bölümünü kargo rack ile doldurursanız 432 ton taşıma kapasitesi elde ediyorsunuz. Kargonuz boşken geminiz yaklaşık 62 light year sıçrama menziline sahip oluyor. Kargo doluyken ise 48 light year'lık bir sıçrama menziliniz oluyor. Şayet 5'lik bir kargo rack'i çıkartıp yerine Guardian FSD Booster takarsanız bu sefer geminiz boşken 71 light year, doluyken ise 59 light year menzile sahip oluyor. Ancak çok uzaklara mal taşıyacak olan arkadaşlar için ekstra nötron boost özelliğini de hatırlatmak isterim. Bir de kargonuz doluyken peşinize takılabilecek NPC'lerden kaçma potansiyeline bakacak olursak, gemi kargosu boşken 438 metre bölü saniye boost hızına sahip. Kargonuz doluyken ise maksimum 417 metre bölü saniye hızı erişebilmekte. Bu da NPC korsanlardan rahatlıkla kaçabileceğiniz anlamına geliyor. Bu arada bir hatırlatma, vermiş olduğum rakamlar geminin bütün modüllerinin optimum mühendislikli hali için geçerli. Şayet mühendisler ile ilgili girişimde bulunmadıysanız gemi sizler için hayal kırıklığı olacaktır. Ben sağ üstteki kartlar bölümüne mühendislik işleri için gerek duyacağınız videoları iliştiriyorum. Zaten taşıma işlerini iyi yapabilen bir gemi madencilik işinde de pek zorlanmaz. Sanırım bugüne kadarki en detaylı gemi inceleme videosu bu oldu. Gerçi bunun sebebi Caspian'ın tam bir multirol canavarı potansiyeli taşıması. Kısacası bir endgame oyuncuysanız yaptığınız işlere göre Caspian para vermeye değer bir gemi. Ancak oyuna yeni başlayan bir oyuncuysanız hiç acele etmenize gerek yok. 3 ay sonra nasılsa krediye gelecek. Sizler de bu süreçte gerekli grind işlerini yaparak Caspian'a hazır hale gelebilirsiniz. Öncelikle videoyu bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta 13 Aralık Cumartesi günü Raw Material Grind'ı için 1500-2000 Light Year mesafeye Fleet Carrier kaldıracağız. Etkinlik detayları Discord kanalımızdan duyurulacak. Bir hafta bölgede kalacak ve Raw Material kasmanız için sizlere destek olacağım. Şayet bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız Discord sunucumuza davetlisiniz. Evet, Caspian özelinde benden bu kadar. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Caspian'ı almaya değer mi yoksa 3 ay bekleyip tadını öyle mi çıkartmak lazım? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.